Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım çok iyisiniz. Ben çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok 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 güzel, kelimelere bile sığdıramayacağım güzellikte bir türküyle karşınızdayım. Neşet babamızın, rahmetli Neşet Ertaş'ın Yalandünya türküsünü gitar ile nacizane öğretmeye çalışacağım. Öncelikle rahmetle anıyorum Neşet Ertaş'ı. Neşet Ertaş'ı çok severdim fakat biliyorsunuz Neşet Ertaş Kırşehir Çiçekdağı ilçesinde doğdu. Memleketi orası. Benim de öğretmenliğimin ilk yılını yaptığım şehir, ilçe Çiçekdağı ilçesiydi. Orada bir sene görev yaptım ama hala oradaki öğrencilerimle görüşüyorum. Yani birçoğunun çok güzel yerlere geldiğini görüyorum. Üniversitede okuyorlar. Çiçekdağı halkı çok iyiydi. Gerçekten çok güzel anılarla geldim. Yani bir sene değil, 10 senede yaşamak isterdim açıkçası. Ama evlilikti, şöyleydi, böyleydi, Ankara'ya geldik. O yüzden Neşet Ertaş'ın Çiçek Dağı'nın yeri bende çok farklıdır diyorum ve çok, çok da fazla uzatmadan Yalandünya türkümüze başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar benden hep az akorla çalınabilecek eserler istiyordunuz. Ve bu türkümüz sadece iki akorla çalınıyor. Mi minör, E, M, Fa majör, F akorlarıyla çalınıyor. Biliyorum F bareli akor bir tık zor geliyor olabilir ama gerçekten çalıştıkça olacak. Bakın parçaya geçmeden önce bir mi minör ve fa majör arasında geçiş yapalım. Ritmimiz her zaman yaptığımız ritim. İn, in, çık, çık, in, çık. Ama ne olacak? Ritim bir tık, hatta iki tık da yavaş olabilir. Biliyorum fa majör, bareli akor başlangıçta hepimize zor geliyor. Bana da zor geliyor ama gerçekten söz veriyorum, bir hafta çalışırsanız mutlaka oturacak. Şimdi önce parçaya geçmeden önce 2 EM, 2 F, 2 EM, 2 F geçiş yapalım. Orta hızda. 3, 4. Bunu istediğiniz kadar devam edin. Hatta E, M, F, E, M, F'den sonra F, E, M, F, E, M de yapabilirsiniz. Bu akor geçişi zaten rahatlıkla olduğu zaman bilin ki parçayı çalmış oluyorsunuz. Dediğim gibi parça sadece E, M ve F akorları arasında geçiş yapıyor. İlk olarak E, M ile başlıyoruz. İki tane ritim atın. Sonra toplamda 5 tane E, M olacak ilk cümlede.
Başlıyorum. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Bir tane. Ben de gülemedim de ki güleme derken fa majöre başlıyoruz, tamam mı? Sonra sen beni gönlümce, orada 3 tane mi minör, 2 tane fa majör, sonra yine 3 tane mi minör. Yani sen beni gönlümce mutlu mu sandın derken dın. Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah Yalan Dünya bölümüne geldiğimiz zaman bir tane aşağı vurun. Tamam mı? <laughs> Tüylerim diken diken. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Bir EM. Sonra tekrar aşağı vurup nakaratı söyleyebilirsiniz. Yani toplamda 3 EM, 2F, 1 EM, 1F, 1 EM ile nakaratı yaptık. Ama ben ilk başta 3 EM değil de bir tane vurduğum için ah yalan dünyada derken 2 tane EM atmış oldum. Hadi bir daha yapayım mı nakaratı? Tonu alın. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. 2 tane. Yalandan yüzüme gülen dünyada. Sonra ikinci sözler aynısı. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlüm derken fa majöre geçeceğiz. Onun öncesinde 5 tane EM olacak. 2 tane fa majör, 2 tane de EM olacak. Yani birinci söz, ikinci söz, üçüncü sözlerin neredeyse hepsi aynı şekilde. Sonunda sadece biraz değiştirebilirsiniz. Yani 5 EM, 2F, 1 EM, 3 EM, 2F, 3 EM ile bitiriyorsunuz tüm sözleri. Bilirim sevdiğin kusurun yoktu, sana karşı benim hayalim çoldu. Yani ben türküleri çok iyi söyleyemem ama yani severim söylemeyi. Ama dediğim gibi benim çok fazla türküye sesim uygun değildir.
Ama bu demek değildir ki türkü söylemeyeceğim. Bu kadar arkadaşlar, çok kolay. Dediğim gibi E, M, F, E, M, F akor arasında geçiş çalışın. Onun dışında zaten türküyü biliyorsunuz. Arpejio çalınabilir mi? P, I, M, I, A, I, M, I. Bununla çalınabilir. Hep sen mi ağladın? Yine aynı 5 tane. Hep sen mi yandın? Ben de güle. Burada F. Medim yalan dünyada. Sen beni gön... Çok pes geliyor. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Yani arpejio de olabiliyor ama ritimle bence daha iyi. Hani bir bağlamayla çalar, siz de ritimle eşlik edersiniz. Bu kadar. Güzel türkümüzün videosu bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. O zaman diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.